Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün patatesli bezelye çorbası yapacağız. Malzemeleri sırasıyla size sayıyorum. dört adet orta boy patates, bir adet soğan, bir diş sarımsak, bir su bardağı süt, bir kase haşlanmış bezelye, tuz, karabiber ve zeytinyağımız var. Arzu ederseniz sıvı yağla da yapabilirsiniz. Şimdi yapılışına başlayalım. Arkadaşlar doğradığımız soğanları ve sarımsağı yağın içinde yumuşayana kadar kavuruyoruz. Ardından kalan malzemelerimizi sırasıyla ekleyeceğiz. Yumuşamış olan soğanlarımızın içine patates ilave ederek karıştırıyoruz. İçine tuzunu ve karabiberini de ilave ettikten sonra sıcak suyumuzu ekleyeceğiz arkadaşlar. Üzerine geçecek kadar sıcak su ekledikten sonra patatesler yumuşayana kadar kaynatıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kaynayan patatesimizi blenderdan çektik. Şu şekilde kıvamını göstereyim size. Kaldıkça katılaşacaktır. Çünkü patatesin nişastası çok fazla var. İçine şimdi bezelyelerimizi ilave ediyoruz. Bezelyelerle beraber yaklaşık bir on dakika daha kaynadıktan sonra sütümüzü ilave edip bir taşım daha kaynatıyoruz. Arkadaşlar kaynayan çorbamızın içine şimdi sütümüzü ilave edebiliriz. Çorbamız çok vitaminli, özellikle de çocuklar için. Şu şekilde. Bezelyeyi istediğiniz şekilde arttırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu şekilde bir beş dakika daha kaynadıktan sonra altını kapatabiliriz. Arkadaşlar çorbamızın son hali bu. Umarım beğenmişsinizdir. Tadı enfes oldu. Harika bir lezzet. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.